Nil ile beraber deney yapıp eğlenmeye hazır mısınız? Haydi deneyimize başlayalım.
Sun Lolly deniyoruz. Şöyle. İçinde sekiz adet var. Açalım. Bir tane aldım. Şöyle. Çok açılmadı. Şimdi azıcık daha keseceğim. Şöyle. Şöyle açalım şurasını. Şöyle. Tak. Şöyle. Bir yandan kedim miyavlıyor. Şöyle çıkarttım. Şöyle denemek istiyorum. Çok güzel bir tadı var ama bir ısırık daha alacağım. Garip bir tadı var. Güle güle.
Evet arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Sizi seviyorum. Bay bay.